Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 17 Mart tarihli analiz tavsiyeleri ve hedef fiyatları raporunu inceleyeceğiz. Bugün videomuza kısa vadeli grafiğimizle başlayalım. Borsamızda teknik açıdan yükselişimizi sürdürüyoruz. 9600 üzerinde yakaladığımız pozitif direnç önce 9740, sonra 10.000 ve 10.200 hedeflerine bir bir değdi ve Ağustos 2024'ten bu yana görmediğimiz 10.400 ve üstü seviyeleri de görmemize yardımcı oldu. Temel etmenin beklenti altında gelen enflasyon verisi ve düşen faizler olduğunu geçtiğimiz haftalarda paylaşmıştık. Teknik görüntüde güçlü yükseliş sonrası hafif geri çekimler gündeme gelebilir. Bu durumda kısa vade trend takip seviyemiz 10.700 ve 10.500 ile 10.425 hattını destek olarak izleyebiliriz. Trend bozulmadığı sürece 10.900 ve 11.000 endeksin psikolojik hedef seviyeleri olabilir. Şimdi raporumuza geçelim. Önce endeks hedefi diyelim. Endeksimizin 12 aylık hedefi 14.240 seviyesinde. Bu seviyede endekse göre %31 potansiyel demek. Geçtiğimiz haftalarda buradaki oranın %50'lere ulaştığını görmüştük. Endeks yükselişi sonrası hedef fiyat fazla değişmemesine rağmen hedefe daha çok yaklaştık. Yeşil renk ile sıralama içerisinde endeks potansiyelini görüyorsunuz. Endeks potansiyeli üzerinde gıda perakende, enerji, sigorta, holding, GYO, teknoloji telekom ve ulaştırma sektörlerini görüyoruz. Cam çimento, banka, madencilik, otomotiv, sanayi ve demir çelik de endeks altında getiri içeren sektörler arasında yer alıyor. Sektörlere değindik, hisseler üzerine verilen hedeflere dönelim. Gıda perakende ve enerji sektörleri en yüksek getiri içeren sektörlerdi. Gıda perakende sektör içerisinde 6 tane hisse yer alıyor ve hisselerin getiri potansiyelleri birbirine oldukça yakın. %40 ile %50 arasında değişkenlik gösterebiliyor. Sektörün ortalama getirisi %48. Enerji sektörüne baktığımızda Aksen %61 getiri potansiyeli ile öne çıkıyor. Astor %50 ve Enerjisa %31 potansiyel ile takip ediyor. Sektörün ortalama potansiyeli %47.7. Sigortacılık sektör ortalama getirisi %42 ve Anadolu Sigorta öne çıkarken holding sektörünün de %41 potansiyel içerdiğini görüyoruz. Geride kalan sektörlere dönersek demir çelik ve sanayi sektörlerini görüyoruz. İki sektörün de getiri potansiyeli %24. Bankacılık ve otomotiv sektörlerinde %25 getiri içerdiğini raporumuzdan okuyoruz. En ucuz ve en pahalı hisseler tablomuza geçelim. Mavi, Vesbe, Alarko ve Aksen'i en ucuz hisselerde, Tekfen, Aselsan, Selçuk Ecza ve Aksa'yı da en pahalı hisseler tablomuzda görüyoruz. Tekfen ve Aselsan üzerinde parantez açmak istiyorum. İki hisse de şu an için 12 aylık hedef fiyatının üzerinde. İki hissede de gerek iş ilişkileri gerek bilanço etkileriyle hızlı yükseliş kaydedildi. Tekfen son 8 günde %47, Aselsan da son 12 günde %37 yükseldi. Kısa zamanda bu kadar hızlı yükseliş gördüğümüz için hisseler henüz değişim göstermeyen hedef fiyatlarına yaklaştı ve pahalı hisseler tablosuna girdi. Ama konsensus beklentisinin tut olduğu unutulmamalı. Analistler hedef fiyatlarını revize ettiğinde yeni hedef fiyatları biz tablomuza yansıtmış olacağız diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.